Halkbank milyarlarca dolarlık bir sistem kurarak ABD'nin İran'a yönelik yaptırımlarını delmekle suçlanıyor. Suçlamaların merkezinde 17-25 Aralık operasyonlarından hatırlayacağımız İranlı Rıza Sarraf ve bankanın eski yöneticisi Hakan Atilla var. Yıllardır Türkiye ile ABD arasındaki başlıca sorunlardan biri olan Halkbank davası Erdoğan'ın son Beyaz Saray ziyaretinde de masadaydı. Ancak Trump'la görüşme fayda etmedi. ABD Yüksek Mahkemesi Halkbank'ın yargılamadan muaf tutulma talebini bir kez daha reddetti. Böylece Halkbank'a yönelik dolandırıcılık, kara para aklama ve komplo suçlamalarının yer aldığı New York'taki dava devam edecek. Dava sürecinde sanıklardan Rıza Sarraf suçlamaları kabul etmiş ve eski Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'a 45-50 milyon euro rüşvet verdiğini söylemişti. Dönemin Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla aleyhine tanıklık yapan Sarraf, İran'a yönelik ambargoyu banka aracılığıyla nasıl deldiklerini anlatmıştı. Hakan Atilla ABD'de 28 ay tutuklu kaldıktan sonra serbest bırakılmış, Türkiye'ye dönüşünde adeta devlet töreniyle karşılanmıştı.